Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayal. Gülelim, gülelim, eğlenelim, vatan.
Emin dayı, kurusun doğru suyun. Haber yolla. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek.
Geldik. Merhaba, nasılsınız? Merhaba.
Yani e, koronadan dolayı ne davet edebiliyoruz ne girebiliyorsunuz. Öyle bir problem var.
Evet, evet. Gönüllerimiz bir, onu biliyorum yani.
Çok teşekkür ederiz.
Balkondan. Evet, neden buradayız? yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Bugün Şevval İrem'in doğum günü. Tam da Çocuk Bayramı'nda doğmuş. Şevval İrem'i hep birlikte tebrik ediyoruz. Doğum günün kutlu olsun Şevval'cim.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Ailesiyle beraber. Evet, siz de gelin. Alkışlıyoruz Şevval'i. Değil mi? Evet, bütün çocuklarımızın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Şevval'cim doğum günün kutlu olsun canım. Gönlünden geçen her ne varsa gerçek olsun. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Hoşça kalın. yirmi üç Nisan. <laughs> Zeynep prensesim. Gel bir tanem, ne kadar güzel olmuşsun sen. Zeynep'im, ne kadar güzel olmuşsun sen. Nasılsın bir tanem, iyi misin? İyisin değil mi? yirmi üç Nisan nasıl geçiyor?